Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni bir hesap inceleme videosuyla karşınızdayım. Hesap incelemeden kastettiğim kendi hesaplarımızın ne durumda olduğunu göstereceğim bu videoda. Melih'in hesabı da inceleyeceğiz. Benim hesabı da sizlere göstereceğim. İkimiz şu an Discord'dayız. Ee, K V K bitti sayılır. Artık kaç gün var? yedi gün var. K V K'yı kaybettik ama belli başlı diplomasi e, konusunda kazançlarımız da oldu. Yani şu an sonlara doğru mesela kralın topraklarına doğru da e, gidebileceğiz galiba. Tam bilmiyorum ama şu bölgede mesela e, hesaplarımıza rahat bir şekilde farm yapıp e, kaynak toplayıp işte onur puanı kasabiliyoruz. Barbarları kesebiliyoruz. Çok bir sıkıntı yok. O konuda diplomasi sağladık. V I P durumunu göstereyim. sekiz yüz yirmi altı gün olmuş. Aslında dediğim gibi bin günden fazla. Bu hesap çok eski bir hesap. Takip edenler biliyor. sekiz yüz doksan dört binde kalmış. Gündelik olarak çok fazla vakit ayırmıyorum. Ee, bu K V K'da da yedi yüz seksen milyona yakın leş puanı oldu. Ee, ne kadar leş yapmışım? Açtı başarılarını göstereyim. altı milyon yedi yüz on bir bin leş yapmışım K V K'da.
Allah abi.
O da bir günde. Yani bir savaşta. Kralın toprakları açıldığı zaman ve bir de geçit açıldığı zaman, asıl geçitlerle alakalı bir savaş olduğu zaman orada savaştım. Çok da böyle burçları falan da kasmadım yani. Ee, aktif oynayanlar daha çok geliştirmiştir. Hatta bazı zaman zaman burç görevlerini de yapmadım yani. Dükkandaki puanlarım bunlar. Ee,
Benim full yapım var, ondan bakarsın.
ne kadar asker öldürümü de, de şöyle göstereyim. bir nokta yedi milyon asker öldürmüşüm. Bunun bir nokta dört milyonu e, T dört piyade. T beşi daha hala açmadık. Ee, gücümüz işte elli dört milyona yaklaştı. Teknolojik olarak ne durumdayız onu gösterelim. yirmi yedi gün müşterek birliği bitirmem için. Sonra sıhhiye bölü ve ardından T beş piyadeyi artık açacağım yani bu hesapta. Ee, her şeyin bir zamanı var. Böyle sindire sindire yavaş yavaş geliştiriyoruz, toparlıyoruz. Ee, başka ne gösteriyorum size? Çantamı gösteriyorum. Hızları bitirdim. Savaşırken falan da bitirdim. Ee, çok hız harcadım bu K V K'da. Kaynak durum olarak kötü bir pozisyonda değilim bence. Çantada az da olsa beni idare edecek kadar e, kaynağım var. Güçlendirme öğeleri çok mühim değil.
Allah.
Ekipmanla alakalı burada işte biraz biriktiriyoruz. En fazla biriktirdiğim şeyler şunlar. Daha çok yeşille mavi sandıklar, haftalık aldıklarımız. Onlardan fazlasıyla var. Teçhizata gelecek olursak iyi teçhizatlardan bir tanesi şu çift yazıtlı bir kama e, dizilişinin teçhizatı geldi. Olimpiya destanları. Bu güzel mesela, işimi görüyor. Onu da göstereyim size. Pasaport otuz iki tane var. Daha fazla da alabilirim.
Ee, ama almıyorum. Şimdi yetmiş beş tane sarı heykel biriktirdim. iki bin beş yüz tane yıldız var. O şekilde ilerliyor. Yani rutin e, geliştiriyoruz hesabı. Müzeye girelim. Müzede şurada büyüteci tıkladığımız zaman bunları mesela çiftledik ki özelliği de aldık. Bazılarını açmadık bile. Gerek duymadık müzede. E, mesela Jules Caesar, Minamoto, Elcit. Bunlar açık değil. Ragnar. Kullanmadım komutanlar çünkü. Başka. Kendi komutanlarımı göstereyim size. Guan Yu, Sargon. Sargon'u maxladık. Ee, Alex var. C P O var ki zaten C P O şu an ağır meta yani. Çok kuvvetli. Çok güçlü. Ee, Guan, Alex, Sargon, Y S G. Bu beşli bana yetiyor zaten kullanış olarak. Martel yavaş yavaş e, altın anahtarlarla işte belli bir seviyeye kadar geldi. beş beş iki üç. Richard beş beş üç bir bu yıllardır böyle. Hatta senesini göstereyim size. iki bin kaç senesi? iki bin yirmi senesinden beri böyle bu Richard. Oynamadım yani. Bir iki sene, bir, bir buçuk sene oynamamıştım bu hesabı. Komutanlar bu durumda. Ee, Frederick beş beş üç üç. Mesela Elcit şekilde. Jules Caesar. Hep bunlar son demler artık komutanların. Mehmet'in daha var. Mulan mesela. Mulan da yavaş yavaş. beş iki dört üç. Yani. Tarık Tarık bu arada rally'de bayağı iyi. Bayağı iyi yani. Tarak rally'lerinde falan.
Ben bile fulluyorum.
Sen fulluyor musun Melih?
Tek skill kaldı abi yirmi beş ekip.
Tamam, yeni komutanları da göstereyim en azından. Babür'ü de göstereyim. Babür hakkında ne düşünüyorsun?
Ee, olmasa da olur.
Olmazsa olur. Para tuzağı mı?
Para tuzağı.
Evet, kanmayın.
Enayiler için.
Yani hemen Babür'ü görüp e, diğer yeni oyuncular için göstereyim. Gılgamış var. Aminator birinci. Kanuni Sultan Süleyman. Süleyman. Bertrand. Sonrasında Nevski. Süvari oyuncaklar için müthiş komutan.
Ben de kasmayı düşünüyorum yani Sky'ı.
Flavius. Henry. Henry balina, okçu balinalar için.
Okey, her ne güzel ya. Alanda da güzel.
İyi iyi. Ziska. Süvariler için.
Süvari garnizon.
Süvari garnizon. Budika açık alan. Herkes için kasılabilir bence Budika.
Aç.
Hard.
Ben, bende var mesela.
İlk başlangıç ne olmalı? Budika'da beş bir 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 mi? beş bir bir.
beş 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 bir.
beş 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 bir yapıyorsun.
Her türlü.
Bir set çekiyorsun kendine. Rahatına bakıyorsun. Peki Margaret yeni komutan.
Hmm,
Mühendislik ne düşünüyorsun?
yok. Benden uzak Allah.
Para tuzağı. Para tuzağı. Hiç kanmayın bunlara. Heraklius. Heraklius.
Liderlik.
Garnizon e, fakat yani biraz daha lükse kaçıyor.
Lüks balinalık yani. Biraz balinalara göre bence.
Yani
Yani kasarlarsa o da. Şimdi son çıkarılan komutanlar bence çok fazla böyle bir metayı sallamadı gibi. Tarık biraz sonradan popülerleşti. Rallilerde falan. İlk baş hani Sargon Sargon mu Tarık mı kasarsın sence Melih? Onu sorayım sana. Açık alan open field hangisini kasarsın? Sargon mu Tarık mı? Open field açık alan savaşı.
e, Sargon,
Sargon tamam. Peki rally'de
Tarık.
Tarık fix. Kullanım alanları bu yani bu komutanların. Ama diyelim ki ben e, hangi mesela komutanlar? Piyade işte Guan Yu, C P O, Sargon, Alex, bunlar piyade komutanlarım benim. Bunlar arasında bence en iyi, en verimlisi e, C P O bir. Sonra şu an Guan'la Alex arasında kalırım.
Bu arada şöyle bir şey de var.
Sonra Sargon alırım ben mesela.
E, Sargon'a Tarık'tan daha iyi dememiz şöyle bir olay var. Tarık genel olarak rally komutanı. E, fakat şöyle bir avantajı da var.
Tabii.
Ama alanda C P O ile iyi oluyor. En iyi eşleşme olmasa da ga- yine de iş yapıyor.
Tarık değil mi?
Hı hı.
Bu da değişik bir şey. Abi şehir rallilerinde veya bayrakta falan bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi yani. Kasılabilir.
İşte yarın bir yirmi beş erken çekelim eventten.
Ben kasmalı mıyım sence Tarık'ı?
E, gerek yok. Biraz daha lüks olur senin için ya.
Gerek.
E, Çeok falan kalsa.
Aynen. Göstereyim şu an statlarımı göstereyim. Un ufak etme var mesela. Çift yıldız olan yüzde yedi piyade saldırı. Savunma dört nokta bir. Sağlık beş nokta beş. Setimi gösterelim. Bir tane kritik var. Öfke borusu kritikti. Umut pelerini kritikti. Aldığım total stat bu. Ebedi İmparatorluk'ta dört parçayla idare ediyorum. Ondan sonra yenileme yapabilirim ama yapmayacağım. İkinci sarı setim bu. Ebedi İmparatorluk üç parça. Belki dörtleriz. Yan zamanda bir şuraya silah yapabilirim. Tam emin değilim. Üçüncü setim şu şekilde. Piyade setim. Dördüncü setim Richard'da. beş zaten yok. Sadece şunu intikal hızı için Cao Cao'yu hazırladım. O da Osiris maçları için. Başka da öyle bir ekstradan setim falan yok. Başka göstermediğim bir yer kaldı mı benim? Leşimi göstereyim.
Bildiğim kadarıyla hayır.
Total ölüm ne oldu bir bakalım. Total ölüm on bir sekiz yüz on iki. on bir milyon sekiz yüz on iki. Çok fazla mesela birlik yardım sayısı farkımız da var bizim Melih'le. Hesaplarımız hemen hemen aynı günlerde açılmış. kırk sekiz bin.
Seninki daha erken.
Benim. Benim kırk sekiz bin yardımım var. Melih bir de seninkine bakalım.
iki yüz on iki bin. Arada uçurum fark var. Aktifliği gösteriyor bu işte. Oyun oynamayla alakalı. yedi yüz seksen milyon leş puanı. Başka konuşmadığımız bir durum kaldı mı böyle? Komutanlarda da değindik biraz. Teçhizat üzerinden de gösterdim. Herhalde kalmadı. Cevher harcama geldi. Cevherlerimizi harcadık, harcadık. Altın krallık. Altın krallığımızı yapacağız. Performansımız bu. K V K istatistiklerimiz. Şimdi bir de Melih'in hesabı geçelim. Melih'in hesabı inceleyelim. Onun ne durumda olduğuna bakalım. Onu hatta videoyu çekmiştik. Öncesi sonrası muhabbet de olabilir. İzleyebilirsiniz yani. iki üç video önceki hesap Melih'e aitti. Videoyu sonlandırıyorum. Oraya geçiyorum hemen. Şimdi Melih'in hesabındayız. Melih'in hesabı incelemeye başlayalım. bin dört yüz on dört gün olmuş. Hesap oyuna başlayalı.
Yani bin dört yüz elli üçe doğru gidiyor.
Evet, oralara doğru gidiyor yani. dört yüz elli üçü var yani. Sonrasında, sonrasında Melih'in ölüsü ne olmuş? Bakalım. on yedi milyon altı yüz doksan iki bin. Birlik yardım sayısı iki yüz on iki bin. yirmi iki milyar, yaklaşık hatta yirmi üç milyar yakın kaynak toplamış. on buçuk milyar kaynak göndermiş. dört nokta üç milyar leşi var.
Allah artırsın.
Ve bu dört nokta üç milyar leşin yüz beş milyonu T beş, yüz on üç milyonu T dört. Böyle besleme falan da çok yok yani. Profili kendini belli ediyor zaten.
Erken falan genelde
altı kıta açmış şu an altıncı kıtayı. Ee, azamet yolu şeylere bakalım. Ne kadar asker öldürmüş? iki nokta üç milyon asker öldürmüş. Öldürdüğü askerler bunlar. Dükkanda neler yapmış? yetmiş dört bin üç tane de buradan var. Kale burçları ne, sev ne durumda? Seviyelerine bakalım. sekiz. Oo. Aktif oyuncu nasıl belli ediyor kendini? Benimki berbat. Bayağı onuncu seviye yapmış. Şimdi Melih'in çantasına hemen bir bakalım. Hız, kaynak kaynak durumu tırt. Fazla kaynak yok. Hız durumuna bakalım. Hız idare eder. Biraz toparlamış hızı. Güçlendirme, ekipman. Ekipmanda üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, on dokuz tane sarı
yeni takı yaptım.
ekipmanı var. Kaç tane takım var? Senin dört tane takısı var. Evet, Legendary teçhizatlar. Sonrasında bakalım. dört yüz on.
Sarı heykel biriktirmemiş hiç. Yıldızlar da hatta az.
Evet, Tarık'a bas.
Bu neymiş ya? Harikalar sirki. Geçtim, komutanlara gelelim. Komutanlarına bakıyoruz. K P O Max. Sarı ekipman hatta kritiklemiş yarısını. Statlarını da göstereyim senin de. Merak edenler görmüş olsun en azından. Hatta yetenek ağacını da göstereyim. Dikkat edebilirsiniz buna. Yetenek ağacı tavsiyesi. Melih'ten. Sonrasında Guan Yu ikinci sarı ekipman seti. Yani sadece şu kalkan sarı değil. O da tasarruf açısından iyi bir tasarruf oluyor.
E, daha mantıklı sarı silah yok.
Evet. Yetenek ağacı bu şekilde. Gençler. Kendini genç hissedenler. Buradan kopya çekebilirsiniz. Sonrasında Martel. Martel'i full. Sen kullanıyor musun Martel'i?
Evet. Yok. E, daha doğrusu şey, sadece kanyonda. O Martel'deki ekipmanlar savaşta şey geçiyor sarı ona.
Tamam. Yenileme yapmaya gerek var mı?
Gerek yok. Bir ara kendim yaparım.
Tamam. Cacası full. Altın anahtardan kendiliğinden fullenmiş. Yetenek ağacını gösterelim. Bu intikal hızlı yetenek ağacı değil mi?
Evet.
Hızlı koşması için dikkate, yani videoyu durdurup dikkat alabilirsiniz. Alex'in yetenek ağacı. Soran çok oluyor. Müthiş derecede soran oluyor. Bizce en verimlisi bu.
Değiştirebilirim biraz.
Yani ne gibi tercihlerin olur mesela? Şu intikal hızını almak gibi.
O intikal hızını almaya uğraş.
Evet.
E, saldırıdan üç yetenek yetenek puanı keserim.
Hangisi? Saldırıdan üç yetenek var. Şu.
Yok o değil. Bu.
Bundan üç skor kestin. Burada intikal hızı aldın. Biraz da hız kazanabilirsin diye. Manevra kabiliyeti.
Tek şeyler.
beş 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 dört. Tam Tarık fullleyecek ya. Tarık'ın full olduğu zaman becerisi. Yeni başlayan oyuncular için şöyle tıklıyorum ki becerilerini görün. Tarık'ın. Tarık şu an iyi bir komutan. Rallilerde agresif. Edward'ı fulllemiş Melih. Yetenek ağacı böyle.
Allah belasını versin. Hiçbir şey yaramıyor.
Kullanmıyor da yani gaza geldi, fullledi. Budika. Abi Budika'yı kasın. Canavar gibi Budika'sı var. beş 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 dört bir.
Tarık'ın yetenek ağacını göstermedim bu arada.
Y S G full zaten. Yok. beş beş üç beş. Sargon beş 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 bir. Nasıl performansı, iyi mi?
İyi, fena değil.
Elcit Saladin beş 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 üç.
Sonrasında Jean beş üç bir üç. Değişik karma böyle komutanlar var. beş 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 bir Richard. İdeal seviyede bırakıyor her şeyi. beş beş bir beş Mulan. Şuna bak. Başka Cengiz'in yapmış. beş beş dört bir. Ne gerekiyorsa öyle yapmış. beş beş iki bir bir Konstantin.
Bu arada Cengiz kendiliğinden öyle oldu.
Sezar beş beş üç beş. Sezar da fullenecek. Mehmet beş beş üç beş. Beceri kalmış. Leonidas, Leonidas beş beş bir bir. Frederick beş dört dört. Vay. Bunun iki becerisi kalacak. Tomris. Herkese tavsiye ediyorsun sen bunu. beş üç dört dört.
Evet.
Tomris kasın. Açık alanda zehirinden faydalanın. beş beş bir üç. Harold'a bakalım. Harold kasmamış. Pakal yok. Minamoto yok.
Yetenek ağacını açabilirsin bu arada.
Hangisininki?
Ee, şeyi falan göstermedim mesela. Tarık'ı.
Tarık'ı mı? Dur merak edenler için göstereyim. Tomris'i göstereyim. Tomris'i belki bana gerek yok da.
Gerek lise
Ee, Tarık. Tarık burada. Değişik bir yetenek ağacı.
alan için en mantıklısı bu bence.
Open Fight'ta mı? Açık alan.
Hmm.
Rally'de tercih edilir mi?
Yani.
Tamam. Henry. Hepsi var. Biraz yavaş yavaş geliştirmişsin. Diğerleri de almadıklarında bunlar. Heraklius falan. Başka incelemediğimiz bir kısım kaldı mı hesapla alakalı?
Galiba kalmadı.
Kalmadı. Hesaplarımız şu an güncel durum bu. Ee, seferden onur kaydı olarak göstereyim. yirmi sekiz bin onur puanı yapmış. Birlik olarak on birinci sıradayız. Koalisyon olarak üçüncü sıradayız. Başka ne gösterebiliriz? Haçlı başarıdan leş sayını göstereyim. Bunu vurgulayalım. yirmi dokuz milyon altı yüz elli üç bin.
<laughs>
Melih'in leşi. Güzel yani.
Trade yapmam lazım.
Bayağı iyi.
Yapmıyorum üşendiğimden.
Maşa maşallahı var. Buradan skorları aldık ve umarım faydalı olmuştur sizin aç açınızdan. E, hesaplarımın durumunu gösterdik. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sonraki videoda görüşürüz. Yeni videolar gelecek. Takipte kalın. Melih'e teşekkür ederim bu arada. Melih, sen bir şey söylemek ister misin?
Evet, teşekkür ederim. Allah bu YouTuber'lar iyi kazanıyor abi ya.
Yok be ya.
<laughs>
Hadi bakalım. Görüşmek üzere diyelim. Kapatalım.